Aa, eşek hastalanmış Ahmet.
Eyvah! Eşek hastalanmış. Doktor, eşek hastalandı. Gel. Geldim.
Doktor.
Eşek hastalandı.
Doktor. Eşek hastalanmış. Bak yazık, çok hastaymış. Gördün mü?
Gördüm.
Aa, ne yapacağız biz ona?
Bilmiyorum.
Siz bakabilecek misiniz?
Bakarım bakarım.
Sen hayvanlara bakıyor muydun?
Veterinersem bakarım.
Karakoca.
Oy. Oo.
Ay kaçıyor.
Gel eşek.
Eşek.
Ben onu çekeceğim. Ben bekle bırak bırak. Zaten orada bağlı. Ay, ay dur eşek dur. Ay, ay. Diken. Diken. Eşek hastalanmış ama ne durumda olduğunu bilmiyorum. Nasıl hastalanmış?
Bir bak sen bak.
Bakacağım da durumu söylemeniz gerek.
Ne bileyim ne yapacaksın.
Eşekçim, galiba sana bir iğne vurmam lazım.
Şşş.
Rahat dur, tamam mı? Haydi.
Doğru düzgün diyor.
Yo.
Tut Ahmet. Ge ne çekme lan. <laughs> Kaçtı eşek kaçtı.
Aa, biliyorum. Biliyorum. Tut artık, tut. Tut.
Şşş.
Anne bırak sen.
İğne mi vuracaksın şimdi?
Anne bırak, bırak.
Evet.
Bırak, bırak. Anne bırak.
Aa, korkmuş ama acımış ya. Sen niye böyle acıttın eşeği?
Ama iğne bu. Ee, o zaman
Bırak. Çok korkuyor ama hasta da çok korkuyor.
bir dakika, bir dakika. Aklıma bir şey geldi.
Eşek. Eşek.
Onu sakinleştirme ilacı var.
Sakin ol, sakin ol. Şşş, sakin ol.
Sakinleştirme.
Sakin ol eşek, bir şey yok.
Evet, bir şey yok.
Sakinleştirme ilacı versek.
Çünkü sakin ol, sakin ol.
Ahmet çekme onu. Bak kaçıyor.
Sakinleştirme ilacı versek.
Ver.
Tamam veririm ama biraz korkuyorum.
Tamam hadi. Şşt.
Atıyorum. Bu arada o böyle uzaktan atılması gerek.
Tamam hadi. <laughs> Ver bakalım.
Attım.
Sen, sen iyi bir doktor değilsin ya.
Attım ya. Bırak. Sen doktor değilsin. İğneyi vuruyorum.
Yapamıyorsun ki işte.
<laughs>
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha yap.
<laughs> Ay korktu ama.
Hmm.
Bir de ona biz biraz su verelim, tamam mı?
Sakin ol. Olur.
Su verelim, yemek verelim.
Bence ben, ben de onu severek yaparsam.
Tamam, sev onu.
Sen sev.
Ben mi seveyim?
Size alışkın olduğu için.
Tamam.
Ben de seveyim.
Tamam, sakin ol eşek. Bir şey yok eşek. Sev Ahmet, sen de sev.
Tamam sen. Sen hayır.
<laughs>
Buradan kaçtı.
Ay kaçıyor eşek. <laughs>
Gel buraya yarısını bize bırak.
Dur. Eşek kaçıyor, dur. Gel eşek gel.
Buraya gel.
Tamam, sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol. Bir şey yok. Tamam.
Sakin ol. İğneyi vurdum. Sakin ol. Vurdum iğneyi.
Vurdun mu iğneyi?
Evet. Karış
Başka?
İğne.
Başka? Kulağına bakacak mısın?
Evet bakarım.
O kulağına. Bakalım kulağına bakalım bir de. Şöyle. Şöyle.
Bu ne yiyor? Benim bakmam gerek.
Kulağına.
Lütfen bak.
Kulağına bakalım. Hop. Bir şey yokmuş Zümra.
O zaman.
Bir de şu ağzında ayna alalım. Hop, aldım. Dur. Ç, aldım. Şimdi onu teleskopta bak. Tamam mı? Otur şöyle.
Tamam. Onu bırak.
Otur şöyle.
Bırak. Oturdum.
Teleskobu kur. Kur bakalım teleskobu. Şimdi o ay şey aldık. Buraya koyuyorum ağzından. Bak bakalım mikroplar var mıymış?
Çok fazla mikrop var.
Allah Allah. Ne yapacağız?
Antibiyotikten böyle bir ilaç bulamayız.
Tamam, iğne vurdun mu sen?
Vurdum vurdum.
Allah Allah. Tamam, iğne, iğne vur, iğne vur.
Işıklar.
Antibiyotik iğnesi vur.
Olur. Bunu bırak.
Kaçtı bak. Kaçtı, iğneyi duyunca bak nasıl kaçtı. Biliyor bu, anlıyor ya. O bizi anlıyor bak. İğne dedik mi kaçıyor.
İğne demeyin, tamam mı? Derseniz kaçar zaten. Vurdum. Vurdum, iğneyi vurdum.
Tamam, şimdi iyileşecek değil mi?
Ee, normal gözle görünmez mikroplar var. Onlara bakmak
Zamanla iyileşir herhalde değil mi?
yok yani biraz zaman alır.
Ha, zaman alır işte.
Birazdan iyileşecek.
Kötü bir hastalığa benziyor.
İyileşecek mi?
Evet birazdan iyileşecek. Millet verelim mi?
Bu kötü bir
Hastalık. Biraz ilaç vereceğiz. Çok kötü bir hastalık.
Tamam.
Yani antibiyotik versek bile iyileşmez.
Tamam, geçmiş olsun diyelim eşeğe.
Geçmiş olsun eşek.
Geçmiş olsun.
O zaman
Tamam, onu su, ona su verelim.
Yem.
Yemek verelim, tamam mı?
evet tamam.
Biraz yemesi lazım güçlenmesi için, değil mi?
Evet.
Evet.
Ben güçlenmesi lazım.
Bu arada eşek için ilaç almayı.
KARAKAÇAN güçlenmiş.
Güçlenmen lazım, tamam mı eşek?
Evet.
Güçlenmen lazım bak.
Evet.
Yoksa iyileşemezsin. Böyle hasta hasta dolaşırsın bak. Gördün mü? Hastalanmışsın. İyi yemek yemiyor musun sen?
Gel buraya. Ay bu boy.
Ahmet çekmeye çalışıyor ama çekemiyor. Eşek gitmek istemiyor ondan. Ahmet, eşek gitmek istemiyormuş.
Eşek biraz ilaç içmen gerek.
Bu arada ilaç, ilaç içmesi.